Tam o aşamada
Boluspor'un iç saha maçlarını oynadığı ve Şubat ayının başından bu yana yönetmeliğe elverişli olmaması sebebiyle kapatılan Bolu Atatürk Stadyumu ile ilgili son noktayı AK Parti Bolu İl Başkanı Suat Güner koydu.
bununla ilgili çok zorlandılar. Ben biliyorum.
Bolu'nun adeta kanayan yarası haline gelen Bolu Atatürk Stadyumunda süreç resmen başlıyor. AK Parti Bolu İl Başkanı Suat Güner, stadyumun hangi kriterleri taşıyacağını ve gelinen süreci paylaştı. Başkan Güner, birçok bürokrat ve teknik personelle toplantılar yaptıklarını kaydederek.
Stadyumla alakalı. Geldiğimiz noktada en son artık karar şu yönde oldu. Nereye yapabiliriz alternatif olarak baktık. Sayın Belediye Başkanı ile görüştük.
Başkan Güner, son olarak stadyum için Karacasu'da bulunan bir arazinin önlerine geldiğini, ancak bölgenin zemin anlamında sıkıntıları olduğunu dile getirerek.
Meşhur bir fidanlık arazimiz var bizim. Karacasu yolu üzerinde. Orada bir kısmı bir yatırımcıya devredildi. Yani satıldı. Kalan kısmında yapabilir miyiz teklifi oldu Bolu Belediyesi'nin. Ama orada da zeminle ilgili ciddi problemler yaşıyoruz. Çünkü yanında zaten yüz yıllardır akan bir büyük su deresi var. Zemin sıvılaşması vesaire gibi sorunlar da var.
Başkan Güner, konuyu Gençlik ve Spor Bakanı Osman Aşkın Bak ile müzakere ettiklerini ve stadyumun mevcut yerinde kalmasının daha sağlıklı olacağının kanaatine varıldığını ifade ederek.
Bakan Bey de en son, yani defalarca kez konuyu müzakere ettikten sonra artık en son görüşmemizde bize şunu söyledi. Dedi ki Avrupa'da birçok büyük kulübün statları da şehir merkezinde ve yürüme mesafesinde. Çalışalım, yerinde yapalım. Orası kaç dönüm? Bir çalışalım. Ben de dedim ki Sayın Bakanım, arka tarafta pazarımız var. Yine maraton tribünün arkasında kullanabileceğimiz bir alan var. Yani tribünleri büyüteceğiz ya biz, genişleteceğiz ya. Yine Şeref tribünü tarafında yani çok genişletebileceğimiz bir alan yok. Ama kale arkasında tribünü olmayan tarafta, yani Kapospos, on yedi Temmuz Kaposposoğlu'nun olduğu tarafa doğru da büyütebiliriz. Bir çalışalım. Çalıştık. O çalışmanın neticesinde oraya on dört bin kişilik bir stadyumu sığdırabiliyoruz.
Stadyumun mevcut yerine yapılacağını belirten Güner, detayları ise şu şekilde paylaştı.
Bizim orada bir açık basketbol sahası var, deney atölyesi var, arka tarafta Gençlik Spor Müdürlüğümüzün bir hizmet binası var, küçük bina. Bunların hepsini yıkıp stadımızın tribün vasfını genişletip, hatta stadın etrafında bir tartan pist var. Belli zamanlarda kullandığımız koşu pisti diye geçen. Orayı da yok edip tamamen sahaya inecek kadar tribün sayısını artırıp on dört bin kişiyi sığdırabiliyoruz oraya. on dört bin kişilik bir stadyumda yetecek kanaatini taşıyoruz. Allah bize inşallah Süper Lig'de top koşturmayı da nasip etse de o günde yeteceğini kanaat taşıdığımız bir amaç hasıl oldu. Son neticeyi kararla orada stadyumu olduğu yerde revize etmeye karar verdik.
Yapılacak stadyumun yaşayan stadyum kategorisinde olacağının altını çizen Güner.
Tabii burada sadece stadyum yapmakla iş bitmiyor.
Bugünkü federasyon kriterlerinin arasında otopark ihtiyacı hasıl oluyor. dokuz bine kadar olan stat kapasitelerinde, seyirci kapasitelerinde üç yüz araçlık otopark istiyor. Kapalı ya da açık fark etmiyor. Bunları da müzakere ettik. Belediye yetkilileri arkadaşlarımızla, belediye başkanımızla. dokuz bin bir olduğunda diyor ki işte dört yüz araç. on bine kadar. on bin olduğunda beş yüz araç gibi böyle kriterleri oluyor. Malum on beş günde bir maç yapıyoruz stadyumda. Onun haricinde geri kalan on dört gün kullanılmıyor stadyum. Oraları da yaptığımız stadyumun altında yine spor salonlarının olduğu. Yani diğer bireysel ya da takım sporlarında branşların kullanabileceği, işte karatedir, tekvandodur, voleyboldur bilmem diğer branşların masa tenisi dahil olmak üzere kullanabileceği spor atölyeleri oluşturacağız. Yani yedi yirmi dört hizmet veren hale gelsin diye.
Başkan Güner, Şeref Tribünü'nün kısa sürede yıkılıp yeniden inşa edilip yeni sezona hazır hale geleceğini de söyleyerek.
Ama önümüzdeki sezonda maç yapacağı bir stadı yok şu anda şehrin ve kulübümüzün. Nasip olursa kale arkasında bir tadilatla orayı e, kullanılabilir hale getireceğiz. Yani pazara bakan kale arkası tarafta. Şeref tribünün olduğu yerde hızlıca bir tadilata başlayıp yıkıp hemen orayı kullanılabilir hale getireceğiz. Çünkü kriterleri var federasyonun. Var istiyor işte federasyon yetkililerinin, gözlemcilerinin oturması, gelmesi, kalkması, gitmesi gereken yerler oluyor vesaire. Şeref tribününü inşallah sezona yetiştirmeyi hayal ediyoruz. Onu yetiştirdiğimiz zaman diğer yerlerdeki rehabilitasyonu, yani yıkacağımız ve yeniden inşa edeceğimiz şeyleri planlayarak dört etapta yapacağız. Ama Şeref tribününü hemen hızlıca yıkıp orayı sezona yetiştireceğiz ve inşallah kulübümüzü burada içeride maçlarını oynatabilir hale getireceğiz.